Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 5. şuanın meselelerinden 20. Mesele pardon. Son meselesi. Ondan sonra da böyle bir zeyil babından bir 3 mesele daha var. Onu da okuduktan sonra artık diğer Deccal ve Süfyan, Mehdi ile alakalı, İsa Aleyhisselam'ın geri gelmesiyle alakalı yerlere başka yerlerden de adlarını çok defa zikrettik. 15. mektup, 24. söz, Kastamonu lahikası, Emirdağ lahikası, böyle muhtelif cins yerlerden çok çok ciddiyetle, tekrarla, kesretle geçen bir mevzu külliyatta. Onun için biz de bu ehemmiyetli meseleyi kaç gündür okuyoruz. Şimdi son yerine yaklaştık. Son 200 sayfası kaldı yani. Bismillah diyelim. Benim görüntü gitti bu arada. WhatsApp'taki şey böyle bir temassızlık oluyor. YouTube'da ses geliyor ama görüntü yok değil mi arkadaşlar?
Görüntü var gibi.
Ah, evet. Güneşin, bak kıyamet alametleriyle alakalı mesele. Güneşin mağripten çıkması ve zeminden Dabbetül Arz'ın zuhurudur. Evet, güneşin batıdan doğması. Doğudan, az önce doğmak doğuya. Batıdan da doğacak nasıl ama kıyamet hengamında acayip bir şey artık nasıl olacak değil mi? Ve Dabbetül Arz diye bir canlının, zaten dabbe hayvan anlamına gelen hareketli, arzda bir hareket eden bir hayvan, debeleme, debelenme. Hadi debelenme kelimesi de dabbe aynı yerden geliyor anladığım kadarıyla. Onun için Dabbetül Arz diye de böyle bir muzır, şerur bir canlı kıyametten önce dünyayı da böyle çok insanları öldürecek. Ve Seddi Zulkarneyn'in yıkılması gibi mesela böyle kıyamet alametleri hep bahsedilir. Ama güneşin mağripten tulu ise bedahat derecesinde bir alameti kıyamettir. Ve bedahati için aklın ihtiyarıyla bağlı olan tövbe kapısını kapayan bir hadise-i semaviye olduğundan tefsiri ve manası zahirdir. Tevile ihtiyaç yoktur. Yalnız bu kadar deriz ki Allahu alem o tuluğun sebebi zahirisi küre arz kafasını aklı hükmünde olan Kur'an, dünya kafasının aklı hükmünde olan Kur'an.
Onun başından çıkmasıyla zemin divane olup izni ilahiyle başını başka seyyareye çarpmasıyla hareketinden geri dönüp garptan şarka olan seyahatini irade-i Rabbani ile şarktan garba tebdil etmekle güneş garptan tulu eder. Tuluğu başlar. Şu bilardo diye bir spor var ya, değil mi? O aklımıza geliyor, değil mi? Yani dönerek giden bir topu başka bir top çarptığında ters istikamette devam ediyor ya. Yani dönüş açısına göre çarptığı zaman tam tersi istikamete döndürebilir. Zaten Haşir Risalesi'nin zeyillerinden, ikinci şuanın hatimelerinde kıyametin dört meselesi yerde de, değil mi? Bakın mesela orayı okuyalım. Zeyil olarak almışlar Haşir Risalesi'nin arkasına. Burada da ikinci şua, onun asıl yeri değil mi? İkinci şuanın Haşir münasebetiyle bir sual diye uzunca bir haşiye. Dört mesele var değil mi? Haşir'de ruhların mesela kıyamet falan koptu. Tekrar dirilme meselesinde ne var? Üç mesele. Ruhların cesetlere gelmesi var. Hem cesetlerin ihyası var. Hem cesetlerin inşası var. Üç mesele. Halbuki en başta cesetlerin inşasını söylemesi lazım. Onu en sonda söylüyor. Ondan sonra cesetlerin ihyası, ondan sonra da ruhların cesetlere gelmesi. Haşirde yani en son ne olur? Dirilmiş cesetlere kabirdeki ruhlar toplanacaklar, gelecekler. Ama en başta en son olacak şeyi söylemesinden anlıyoruz ki bunun başı sonu yok. Bir anda olacak. Tarfetel ayn dediği yani. Göz açıp kapayıncaya kadar olacak. Bunları söylüyor. Şimdi bunları izah ediyor. Ruhların, kabirdeki ruhlar dirilecekler. Kıyametten sonra tekrar diriliş anlamına gelen kıyameti yaşarken ruhlar cesetlere gelecek. Cesetler hayatlanacak. Cesetler inşa olacak. Hepsi aynı anda olacak. Üç meseledir. Dördüncü mesele okuyacağım burada asıl mevzumuzla alakalı. Kıyamet meselesi. Ama bir dördüncü mesele olan mevti dünya. Dünyanın ölümü yani. Ve kıyamet kopması ise bir anda bir seyyare veya bir kuyruklu yıldızın, seyyare, gezegen yani. Kuyruklu yıldız artık halley mi olur? Başka bir şey mi olur? Göreceğiz yani.
Şöyle yumruk gibi zaten Halley kuyruklu yıldızın belirleniyor yani bir şey, çok resimleri var. Yumruk gibi şöyle vurduğu zaman terse çevirebilir yani dünyayı. Kuyruklu yıldızın aynı zamanda seyyare demesi de hakikaten seyyare gibi yani. Güneş etrafında dolaşıyor bu Halley. Her 76 yılda bir devir yapıyor. Yani 38 yıllık bir yarıçapı var. 1986'da yaşı işte böyle bizim gibi olanlar hatırlar yani. Biz yani en genç hatırlayanlarız Halley'i. Bizden daha yaşça büyük olanlar çok daha iyi hatırlar da. Hakikaten 1986'da dünyanın yörüngesine girdi tekrar. Böyle güneşin etrafına herkes gördü. Gaz bulutu olduğu için arkasında ışık da vurunca kuyruklu yıldız diyor onun için yani. Kuyruk gibi gözüküyor hakikaten yani. Öyle değil mi? O halbuki bir taş kütlesi aslında yani. Acayip enteresan yani. Bu ikisini de söylemesi de çok ibretlik. Bir seyyare veya nasıl adlandırırsan bir kuyruklu yıldızın emr-i Rabbani ile küremize, misafirhanemize çarpması bu hanemizi harap edebilir. 10 senede yapılan bir saray bir dakikada harap olması gibi. Evet. İşte yani kuyruklu yıldız, seyyare olayı da böyle hakikaten çarptığı zaman dünyanın dönüşü böyle şöyle oluyorken böyle olduğunda yani dünyanın terse dönmesi ile güneşin enteresan değil mi? O kadar garip olur. Hayal etsenize, bizim tam da şu an bir yayladayız. Şuradan doğuyor güneş tam. Her gün görüyoruz güneşin doğuşunu. O kadar böyle acayip güzel bir manzara ki güneşin doğuşu. Tersinden doğsa hakikaten çok tuhaf bir his olur yani. Ama olacak. Kıyametten az önce öyle bir çarpma, ondan sonra da zincirleme reaksiyonlar ve dünyanın yavaş yavaş işinin bitmesini yaşayacağız. Bunlar yani çok bilimsel şeylerde bile geçiyor yani. Böyle Allah'a inanmayan kafaların bile dünyanın bir gün öleceğine dair ifadeler geçiyor gerçekten yani. Garp'tan tuluğa başlar. Evet, arzı şems ile, ferşi arş ile kuvvetli bağlayan hablul metin olan Kur'an'ın kuvve-i cazibesi Küre-i arzın ipi çözülür. Kuvve-i cazibesi kopsa küre-i arzın ipi çözülür. Başıboş serseri olup aksıyla ve intizamsız hareketinden güneş garptan çıkar. Aksiyle tam tersine döner ve güneş garptan çıkar. Hem musademe neticesinde emir ilahi ile kıyamet kopar diye bir tevili var. İşte yani mesela onu da okuyalım. 29. sözü okumayı tavsiye ederim burada arkadaşlar. Bu kıyamet, kıyametin öncesi sonrası, neden kopacağı falan değil mi böyle? Kıyametin, ahiret hayatının neler neler anlatıyor yani. Acayip yani. Çok ibretlik. 29. söz ispat etmekle beraber değil mi? İkinci mesele mevt-i dünyanın vuku bulmasıdır. Şu meseleye delil bütün edyanı semavi icma. Yani bütün inanışlarda ha şöyle ha böyle farklı farklı tarzlar mı diyeyim, farklı farklı iddialar olsa da özünde bir kıyamet senaryosu var yani. Bütün yani bozulmuş halleriyle bile yani. İşte Tevrat'ın, Torah'ın bir sürü bozulmuş eklemelerine rağmen hep var. İncil'de hep var. Edyan-ı Sema, bütün eski dinlerin icmaı ve bütün fıtrat-ı selimenin şahittir. Ve şu kainatın bütün tahavvülat ve tebeddülat ve tagayyüratın işaretidir. Hem asırlar, seneler edince zihayat dünyaların ve seyyar alemlerin şu dünya misafirhanesinde mevtleriyle asıl dünyanın da onlar gibi ölmesine işaret. Yani dünyanın yaşayan bir organizma, yaşayan bir hücre olduğu kabulü çok yaygın bir kabuldür. Yani dünya hakikaten bir doku gibi, bir hücre gibi. Küremiz mikroba benziyor diyor mesela bir yerde. Bir mikrop gibi dünya. Yani kötü anlamda mikrop değil yani fiziksel anlamda yuvarlak bir mikrop gibi dünya yani. Yaşayan bir doku. O zaman onun da bir nefsi var, o da ölecek. Küllü nefsin daikatul mevt ayeti sadece otlara, çiçeklere, insanlara bakmıyor. Dünya da bir nefistir, dünya da bir canlıdır, o da ölecek. Şu dünyanın sekeratı, ayat-ı Kur'aniyenin işaret ettiği surette tahayyül etmek istersen, yani küçük küçük sonlar büyük bir sonun geleceğini